Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Secret Neighbor oynayacağız. Hemen oyunumu açıyorum. Anahtar anahtar bulacağız vallahi. Secret Neighbor arkadaşlar. Ben size bu oyunu... Bir dakika arkadaşlar. Ben size bir şey göstereceğim şimdi. Bu oyun açılınca. Arkadaşlar bir dakika. Steam'de şöyle bir paket var. Size üç oyunu aynı anda veriyor. Birincisi Hello Neighbor Hide and Seek. İkincisi Hello Neighbor'ın kendisi, ta kendisi. Ee, üçüncüsü ise e, Secret Neighbor. Bakın hatta o paketi size göstereyim arkadaşlar Steam'den. Hello Neighbor, Hello Neighbor yazıyorsunuz buraya. Hello, Hello, bir dakika. Hello Neighbor yazın. Şurada bakın Hello Neighbor'ın ta kendisi var. Burada arkadaşlar bakın Hello Neighbor satın alın. Hello Secret Neighbor satın alın. dört dolara arkadaşlar. Sizde ben aldığım için dört dolar yazmıyor. Ama bende yazıyor. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu Hello Neighbor bazılarında açılmıyor olabilir. Arkadaşlar bunda interneti kapanıp kapatıp öyle açmanız gerekiyor. Neyse biz hemen Secret Neighbor'a geçelim. Hiç sizi bekletmeden. Nedense internetsiz açılıyor Hello Neighbor'ın kendisi. Oyunumuz girsin. Sesimi bol duyun arkadaşlar. Mikrofonlu kulaklık takıyorum. Yoksa size ses duyuramazdım. Space düğmesine basıyoruz. Secret Neighbor gördüğünüz gibi. Neighbor'a bak, Neighbor'a. Hadi oğlum açıl artık, kafam yoruldu. Açıldı. Secret Neighbor'ın ta kendisi bu arkadaşlar. Buraya arkadaşlarınız falan oynayabilirsiniz. Önce bir karakterimi değiştireceğim ben. Quentin olsun. Aa, böyle şeyler yapabiliyoruz. Pantolon falan değiştirebiliyoruz. Ne güzel lan.
Key found. Okay.
Ha, buradan falan şey gönderiyoruz. Tamam, boş ver. Neighbor'ımız hangisi olsun? Ben Neighbor kargul yapacağım ya. Karga olsun. Karga abi olsun. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor'ın şey Secret Neighbor'ın ana, ana ekranın burası arkadaşlar. Şimdi oyuncu bulalım. Oyuncu bulun, tıklayın. Ve bir sürü oyuncu geldi arkadaşlar. Şunları bir susturayım ben. Sonra ses duymayalım. Birisi kötü bir şey söylerse. Oyun başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyun başlıyor gördüğünüz gibi.
Hello Neighbor'da kötü oynuyorum ama çocukta bayağı iyi oynuyorum. Dedektifte. Ha, şunları bir sustur. Evet, oyun başladı. Neyim ben? Gazeteci, güzel. Gazeteciyim. Bura açılmıyor. Camı kırın. Cam da kapalı lan. Güzel, camı kırdım. Açın. Açın lan. Açılmıyor. Kırın şu kapıyı. Kırın. Değişik bir evde uyandık. Neighbor birazdan gelir. Abi ben korkuyorum ya, evin içinde gelir. Neyse, bir sürü çocuğuz zaten, sıkıntı yok. Bak burada bir şey. Lan oğlum direkt başlamayalım ama. Space'e basalım hemen. Ah! Olmadı bu işte. Ama Hello Neighbor bu karşıdaki çocuk da olabilir bu arada. Bu da olabilir Hello Neighbor bak. Çok şüpheli hareketleri var. Neyse, Hello Neighbor bir anda. Neighbor orada. Neighbor aşağıda. Gördüğünüz gibi. Annem arıyor ya. Neyse. Ben anneme bir mesaj göndereyim arkadaşlar. iki dakika. Annem aradı. Devam edelim arkadaşlar. Anneme mesajını gönderdim. Mesaj gönderdim. Ana... Lan oğlum niye düştüm ben buradan? Abi ben bir cacık anlayamadım şu anlık. Bu ne? Levye mi? Yo, sandalye. Abo, neighbor orada. Oğlum bu ne lan? Şöyle eğil geç. Heh. Biz bir cacık bulamadık ama. Bu yönden kötüyüz yani. Adam orada. Yemin ederim orada gibisin. Yok, neighbor aşağıda. Neighbor aşağıda, korkmamıza gerek yok. Ama buraya da gelebilir o. Ne olur ne olmaz. Pay kafasına atarım gelirse. Yok burada bir şey. Şuradan ben içeri sızıyorum ya. Allah Allah. Levye. Yemin ederim levye. Çok işimizi görecek. Levye bulduk. Şuraları bir açalım. Güzel.
Abo. Neighbor orada kesin. Arkadaşlar korka korka ilerliyorum yemin ederim. Ben böyle dışarılarda gezmeyi daha çok seviyorum bu oyunda. Kesin Hello Neighbor dedim. Os. Ah! Olmadı bu. Kurtar lan beni. Kesin Hello Neighbor demiştim ben. Kesinlikle oydu arkadaşlar. Ben dedim. Dedim ben. Neyse çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar video burada bitmeyecek. Biraz uzun soluklu bir video çekmeyi planlıyorum artık. Eğleneceğiniz bir video. Lobiye dönelim. Oyuncu bul diyelim. Birileri geldi. Şunları iki dakika bir susturmam gerekiyor arkadaşlar. Aa susun artık. Abi bunu, ha bu benim. Tamam. Herkesi susturduktan sonra oyuna geçiyorum. Çünkü kötü bir şey diyen olabilir. Misafir aga. Hello Neighbors, evet.
Red key.
Hiç mutlu olmadım arkadaşlar gerçekten. Bir dakika bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu çocuğu yakalayabilir miyim ben? Bir dakika. Kankalar. Neredesiniz oğlum? Kimse yok ki. Şurada. Neighbor'ım arkadaşlar. Birini şöyle yakalayalım. Gidip. Neighbor olduğum için şöyle neighbor'a dönüşeceğim birazdan. Misafir kargaya. F'ye mi basarak mı yakalıyorum? Şöyle F'ye basacağız. Nerede oğlum bu çocuk?
Help.
Abi ben bu oyunu hiç oynay- oynayamıyorum. Yakala şunu artık. Nasıl yakalayacağım işte? Nasıl yakalayacağım? R'ye basarım.
Neighbor.
Neighbor'ını var ya senin o neighbor'ını. Gel lan. Gel lan.
Hangi tuşla yakalıyoruz ya? İşte onu bilmiyorum. T. T'ye dönüştüm geri. Ha böyle yakalıyoruz. Üstüne atlıyoruz. Lan beni kilitledi ha. Tamam kilitlemedim. Ne? Ne oldu lan?
Okay.
Hangi tuşlarla yakalıyoruz? Ben bilmiyorum ki. Q tırman. F bar R. Allah Allah. Ben Q ile yakalıyorum herhalde ya. Tamam doldu. Nasıl geçeyim oğlum? Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Ha böyle. Ha F'ye basarak yakalayacağız. Ama ben nereye geldim böyle? Çok kötü bir yere gelmiş. Oyunun süresini bir yere göremiyorum arkadaşlar sizin için. Heyecanlı bir oyun yani. Bu ne? Lan çocuk yok çocuk. Abi çocuk yok. Hiçbir kimse yok bu arada. Burada biri var. Yemin ederim biri var. Koş lan. Salak ol. Dur. Yakala şunları koş. Koş lan. Nereye kırıyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan? Açın lan kapıyı. Kırarım lan kapıyı. Kırarım lan. Kırarım lan. Kırarım lan. Kırarım lan. Kırarım lan. Hangi tuşla yakalıyorduk? R. Abi ben anlayamadım bu kargalığı ya. Neyle yakalıyoruz oğlum? Yorumları yazın arkadaşlar. Neyle yakalıyoruz? Ama Secret Neighbor çok eğlenceli bir oyun. Cidden bulmacalı falan. Böyle güzel.
Anlaşılan elime eşya almam gerekecek. Yakalama yok demek ki o zaman. Gel lan. Bu sefer belleyeceğim sizi. Lan! Bir şey göremiyorum. Ne oluyor lan? Gel lan. Gel lan buraya.
Neighbor.
Neighbor tabi oğlum, neighbor. Lan. Ne oldu lan? Oğlum ben bir cacık anlayamadım ha. Hiç neighbor'lığı sevmiyorum bu oyunda. Neyle yakalıyoruz? Yakalamamız gereken bir tuş olmalı kardeşim. Yakalamamız gereken bir tuş olmalı yani. Kaybettim. Al işte. Kaybettik. Neyse arkadaşlar, kaybettik. Boş verin. Çocuk oluruz inşallah bir dahakine. Oyuncu bul diyorum. Ve birkaç kişi buluyoruz.
Hi.
Bir dakika. Şu arkadaşa hi diyeyim. Hi kardeş. Hi birader. Evet. Sustur şunları. Sustur. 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 Ben nedense bunları susturmayı <laughs> seviyorum ya. O ama oha! Yine neighbor'ım, Allah kahretsin. Direkt dönüşmek istiyorum. Edersin de yani ben neighbor olmak istemiyorum artık. Gel lan buraya. Çok güzel bir dönüş. Dönüşsene oğlum. Dönüşüyorum. Tam burada dönüşeyim bence. Şu feneri at yani, işime yarayacak. Yine neighbor'ım, Allah kahretsin. Oğlum. Ama ya kendi kapanıma da mı katı, kapılabiliyorum ben lanet gibi. Mal gibi.
Oğlum bassana. Bassana oğlum. Tamam. Gelin lan. Gelin lan, neighbor'ın gücünü göstereceğim size. Oğlum ne oluyor lan? Sen dönüştüm. Abi ölmüyorlar ki, ben ne yapayım? Bir dakika, YouTube'dan bir iki dakika araştırma lan. İki dakika bir YouTube'dan araştırma yapmam gerek. Neler arıyor hayatta? Bir de şu hayat gerek. Gelin lan. Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Geliyorum lan. Kartı bunların kafasına atacağım. Ha şurada. Şurada kapı var. Kapı var. Öldür şunu. Şunu öldürsene oğlum. Vursana şu gerizekalı. Vurdum. Ölmüyor ki adam. Kaçtı değil mi? Kaçır. Neredesin çocuk? Neredesin? Çocuk neredesin? Korkak tavuk. Kapı açılmış. Ben de o kapıya doğru ilerliyorum kardeş.
Bas. Ah, çok kötü oldu bu. Abi ben kaybettim. Net kaybettim ya. Bunları al. Niye attım bilmiyorum. Levyeyi kafasına atarız belki. Al işte. Ben niye misafir oldum ki? Ah. Ah. Ben de bilmiyorum niye misafir oldum. Niye yani? Neyse son bir oyun daha atalım. Karakterimi değiştireceğim ya. Karga kötü. Hello Neighbor. Hello Neighbor'ın ta kendisi olsun. Ben de Quentin olayım. Gazeteci Quentin. Gazeteci Quentin'im ben şu an. Kimse gelmiyor oğlum. Ha, geldi biri. Hello diyecek. Hello. Hello. Demedi. Hadi la birileri gelsin artık. Son bir oyun atacağım oğlum. Birileri gelsin. Ha bunlar da. Önce bu. Tamam bu sefer daha çok kişi geldi. Evet başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Sadece benim sesim duyulsun. Bunların sesi duyulmaz. Tamam. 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 Evet. Kanki. Evet. Gazeteci. Hayır. Hayır ya. Ha, tamam. Gazeteci. İşte bu. Açın kapıyı. Ya ama başlangıçta direkt bu olmaz ki. Ne bu? Ne işime yarayacak? Ne, ne işime yarayacak? Hayır yani. Oha ya. Sandalyeyi ben ne yapayım? Kır şuraya bari. Kırdım. Niye kırdığımı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben niye niye kırdığımı ben de bilmiyorum bu arada. Söylenmeyin. Alalım şunu. Orada fener sıkışmış kardeşim. Alsana. Heh. Aldı. Şöyle fenerle.
Abi biz ne yapalım? Buraları darma duman edin kardeşim. Bu ne? Burada hiçbir şey yok gibi. Bir de buraya bakayım. Zaten darma duman etmiş herkes. Ben niye bunu mal gibi attım ya? Hiçbir şey yok. Yok. Vallahi hiçbir şey yok. Abi. Hiçbir şey yok gibi. Şuradan başlayayım. Biraz da yukarılarda gezelim. Kalbim atıyor tık tık vallahi. Kırılmıyor değil mi lan? Şöyle kırıp gireceğim ben buraya içeri. Kırdım. Ve girdim. Levye. Oğlum iki tane levye var lan. Ne işimi görecek? Boş ver birini at. Levye ile açacak bir sürü şey var. Ama oho, şurayı açalım mesela. Burası direkt şey açılıyor abi. Şurayı açalım. Ananı avradı. Ananı oy. Açsana. Dur ya.
Kayıp. Aga be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dur bir dakika, şuradan çıkayım da öyle videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.